Benim bu olayda dikkatimi çeken bir mesele daha var. Onu da yeri gelmişken söyleyeyim bununla alakalı. Şimdi farkındaysanız bu tip olaylar hep olduğunda, bu bizde de var, kısas talep ediyoruz. Yani mutlaka diyoruz kısas olmalı. Eğer kısas olursa bu suçlar azalır diyoruz. Ancak bir şeyi unutuyoruz. Yani bu hepimiz için geçerli. İslam şeriatında kısas vardır evet, ama İslam şeriatının cari olduğu yerde kısas hükmü vardır. Yani bugün zaten elindeki yasaları zulüm aracına dönüştürmüş bir yargı var. İnsanları bu maddelerle yıllarca hapsediyorlar, mahkum ediyorlar. Sen aynı adamın eline kısas yetkisini verdiğinde ne yapacak? Bunu da zulüm için kullanacak yine. Yani sanki gerçekten adam öldüren insanları cezalandırmak için mi kullanacak bunu? Hayır. Kendi istemediği, ortadan kaldırmak istediği insanlar olduğu zaman bunu işte falancayı bu öldürttü diye bir ifade düzdürecek. Ondan sonra kısas haddini uyguluyorum diyecek. Bir şeyi hiç unutmamak lazım. Evet, İslam'da kısas vardır. Bu doğrudur. Ama nerede İslam'da kısas vardır? Bir, önce İslam bir nizam olarak gelir. İnsanlara bir nefsin Allah katındaki değerini öğretir. Yani bir nefsin Allah katında ne kadar değerli olduğunu, kan dökmenin haram olduğunu, iman eden bir insanın bir hata yaptığında bunun hesabını Allah'a vereceğini bir eğitimle insanlara bunu öğretir. Sonra toplumda bir eşitlik, adalet düzeni kurduğu için insanları yüreklerinde var olan öfkeyi, yüreklerinde var olan kini, hasedi dindirir. Yani artık böyle öfkeli, saldırgan bir toplum olmaz. Üç, insanın tabiatında var olan saldırganlığı bir hedefe yöneltir. Yani Allah yolunda cihad etmek, ilahi kelimetullah, yeryüzünde insanların Allah'ın diniyle tanışmasını sağlamak, insanları bir hedefe yöneltir. Dördüncüsü, <clears throat> kurmuş olduğu toplum düzeninde merhamet düzeni vardır. Yani insanlar bırak bir insanın canını kıymayı, işte Peygamberimizin döneminde olduğu gibi bir hayvanın bile fazla çalıştırılmasını kendisine dert edinir ve buna müdahale etmeye kalkar. Böyle bir toplumda, bu kadar eğitilmiş ve arındırılmış bir toplumda eğer biri kalkar da birini öldürürse zaten bu adamı ölümden başkası paklamaz. Ona yüreğin kanı olur. Yani bunun gibi bir adam, bunun gibi azgın bir nefis ancak demirin soğukluğuyla yola gelir, keskinliğiyle yola gelir dersin, ceza uygularsın. Ama böyle filmlerde, dizilerde insanlara adam öldürmenin meşru gösterildiği, teşvik edildiği bir toplumda, adam öldürenlerin 3-5 ay yatıp dışarıya çıkmış olduğu bir toplumda, insana insanı öldürtmeyi kolaylaştıran maddenin her tarafta bulunduğu, her tarafta satıldığı bir ortamda, toplumdaki eşitsizlik ve adaletsizlikten ötürü insanların içinde bir kin, bir nefret pınarının kaynadığı bir toplumda kısas gelse ne olacak? Hiçbir faydası olmaz. Evet, kısas İslam'ın hükümlerindendir ama şer'i bir düzende uygulanacak hükümlerdendir. Yoksa böyle batıl bir düzende olmaz. Şimdi İstanbul'da bazı mahalleler var. Aradan bir sokak geçiyor. Sokağın öbür tarafında açlık, sefalet, uyuşturucu, fuhuş her şey var. Yani orada bir insanın yaşaması mümkün değil. Ama caddenin bu tarafında öyle siteler yapmışlar, korunaklı. Şimdi oradaki çocuk Her gün oradan çıkıp burayı gördüğü zaman nasıl öfkelenmesin? Nasıl kinlenmesin? Nasıl yüreği daralmasın? Ya ben de insan değil miyim demesin mi bu çocuk? Tamam, bazı şeyleri kınayacağız, yanlış olduğunu söyleyeceğiz ama bunu meşrulaştıran bir sistemin olduğunu da göreceğiz. Yani sistemin insanları buna hazırladığını da göreceğiz aynı zamanda.